Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ESET NOD32 nasıl indirilir videosunu çekeceğiz. İlk önce internetimize, yani Opera veya Google veya Internet Explorer'ımıza yazacak şimdi. Açılsın. Çukka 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 çukka. Arkadaşlar bilgisayar yeniden başladı. Ben bu videoyu çekiyordum. ESET NOD32 silmemişim. Sildim. Sonra kapatma istedi. Kapatınca da video çekmem bitti. O yüzden bu ikinci çekişim inşallah bir daha olmaz. Heh. Açıldı moruk internetimiz. Heh. Eski sayfalar duruyor Allah'tan. Buraya gel en başa. Daha kapat sen şurayı. İnternetimize yazıyoruz ki tarayıcımıza ESET NOD32 yazıyoruz, tıklıyoruz. Başka hiçbir şey yazmıyoruz. Sonra en başta ESET tüm yazılımlardan koruyan antivirüs programı kendi sitesidir. Unutmayınız. Sonra yükle kısmına geliyoruz. Tıklıyoruz yükle kısmına. Sonra burada Smart Security var. Onun altına ESET NOD32 antivirüs var. Biz onu indireceğiz. ESET NOD32 antivirüsü indireceğiz. Yükleyin diyoruz. Sonra indirme işleminiz başlasın filan demiyoruz. Kendi iniyor zaten. Eğer inmiyorsa orada okuyun oraları. Orada bir yere tıklayın diyecek. İnecek zaten. Tam orada inecek. Sonra indiriyoruz. Bilgisayarımıza gelip karşıdan yüklemeler diyoruz. Öyle bekliyoruz. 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 Daha bekliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu böyle atıyorsunuz. Böyle bir klasör geliyor size. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar annem geldi, o yüzden durdurdum. Devam edelim. Buna tıklıyoruz. Açılıyor. Çalıştır diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bu installation diyor. Bekliyoruz. İnşallah sesim güzel geliyordur. Bu ne acaba?
Burada ileri diyoruz arkadaşlar. Rüp diyoruz. Karşıdan yükleme durumu diyoruz ve yükleniyor. Burada bekleyeceksiniz. Yaklaşık 3 dakikada iner. Tahminim. Altta yazıyor zaten. 38 saniye mi ne? Bu dolarken bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. İşlemin sonunda bunu etkinleştirmeniz lazım. Bunun için aktivasyon kodu var. İnternete giriyorsunuz. Yazıyorsunuz ki ESET NOD32 NOD32 8, ESET NOD32 8, kesinlikle 8 yazmayı unutmayın. Çünkü 8 olacak sizinki de biliyorum. Oradan indiriyorsunuz. 8 yazıyorsunuz. Serial yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor. Facebook yazıyor. Bunlar değil. Şu. ESET NOD32 en güncel serial key kullanıcı ve ad ve şifrelerine tıklıyoruz. Aşağı inince burada username, password var. Expiry date'yi unutun. Boş verin onu. Username ve password çok önemli. Bunları kopyala yapıştırın oraya. O zaman ESET NOD32'niz etkinleşmiş olacak. Ben önceden onları kopyala yapıştırmıştım. Unutmayayım diye. Açalım Word'ümüzü. Bakın username, password. Buradakiyle aynı. EAV EAV. Gördüğünüz gibi aynı. Zaten videonun altına linkini koyacağım. Hem serinin hem de yüklemeniz gereken yerin. Anlamış mı? Arkadaşlar bu 13 dakika 20 saniye duracak olacakmış. Ben tam bir dakika kala videoyu başlatacağım. O yüzden şimdi durduruyorum. Beklemeyin. Arkadaşlar bitti süre. Sonra hiçbir şey demeden böyle bir şey geliyor önünüze. Kabul ediyorum diye. Siz burada kabul ediyorum şıkkını, yani mavi yeri diyorsunuz. Sonra burayı istiyorum. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Burada istenmeyen türden olabilecek uygulamanın algılanmasını etkinleştir diyoruz. Sonra yükle diyoruz. Burası hızlı yüklenecek ama dediğim gibi %82 dolar.
Arkadaşlar burası da uzun sürecek herhalde. Durdurayım. Bitince başlatırım. %99'da olduktan sonra yükleme tamamlandı deyip direkt burası açılıyor zaten. Son diyorsunuz. Açılıyor ESET NOD32 Antivirüs 8. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar burası gelir. Lisans satın al, tam teşekkürle etkinleştir çıkar. Ondan önce bu çıkar zaten etkinleştir diye. Etkinleştir anahtarı kullanarak etkinleştir var. Deneme lisansını etkinleştir var. Kullanıcı adı ve parola kullanarak etkinleştir var. Biz buna tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve parola etkinleştir. Kullanıcı adımızı buradan kopyala, CTRL ve password'a da bunu yapıştıracağız. Yapıştırıyoruz. Etkinleştir diyoruz. Hemen etkinleştirme tamamlandı diyoruz. Son diyoruz. Yenile. Yenile. Kapatıyoruz. Hemen gitti. Hemen ESET NOD32 açıyoruz. Ana sayfa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal. Hepsi etkin. Gördüğünüz gibi süper bir şey. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bakın biz bu videoyu çekiyoruz ama siz abone olmuyorsunuz. Siz abone olmayınca başkaları izleyemiyor. Yani hakkını yemeyelim kimsenin. Abone olmayı unutmayın. Zor değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Alihan Atsan sunar.